Aysel Hanım e, diğerlerinin birinci olmaması için bana yüksek puan verebilir. Sonuçta ekrana oynayan, puanlara oynayan. Dün de zaten yeterince sinirlendi e, gelen yorumlara. E, bu yüzden belki yüksek puan verebilir diye düşünüyorum.
Valla çok değişik bir e, masa oldu. Hem yemekler açısından hem yorumlar hem de servis. İlk kez e, Zuhal Topal Yemekteyiz'in bu sezon yeni başladık ama bilmiyorum ileride artık neler göreceğiz ama bir e, garsonumuz vardı. E, Japon e, zannettik ama kendisi Kazaktı. Kırgız mıydı, Kazak mıydı?
Kazakistan.
Kazakistanlıydı. E, böyle güzel bir renk oldu ama başka neler oldu? Şimdi puanlarınızda göreceğiz neler olup olmadığını. E, buyursunlar. Turgay için puanlarınızı yazın. Eksik yok menüde, tekrar hatırlatayım. Dolayısıyla üç ila on arasında puan kullanmak durumundasınız. Beğendiğiniz yemekler varsa lütfen unutmayın. Acılı ekşili bir çorbayla başladık. Sonrasında edamame yedik. E, sushilerimiz vardı. Nigiriler, roller. Yanında sosları, efendim söyleyeyim zencefil turşusuyla chopstick eşliğinde. Sonra da mochi tatlısı yedik. Kimimizin vanilyalı dondurma, kimimizin naneli. Quentin'le Faruk. Bu arada Turgay'ın köpekleri dışarıdalar. Çok tatlılar. Onların seslerini duyuyorsunuz şu an. Evet, herkes yazdı. Son kez kalemleri oynattınız Turgay için. Değiştirmek isteyen var mı arkadaşlar? Yok. Ben de son kez soruyorum bu hafta artık. Emin misiniz hepiniz?
Eminim.
Peki, haftanın son açık oylaması başlıyor. Elvan'ın puanıyla. Bakalım ilk puan kaç olarak gelecek? Nasıl bekliyorsun puanları?
Puanlar bence düşük gelecek çünkü son gün en düşük üç, üçü bekliyorum.
En düşük kaç bekliyorsun? En yüksek kaç bekliyorsun ve kimden bekliyorsun?
En yüksek e, belki Elvan Hanım bir değişiklik yapar. altı bekliyorum veya beş.
Altı bekliyorsun.
Ama e, sonuçta bu yarış bu bir yarışma.
Hı hı.
E, son gündeyiz. Hani arkadaşlar kendi günlerini geçirdikleri için e, yüksek puan vermeyeceklerine inanıyorum.
Hı hı. Evet. Peki. Öyle olmuyor genelde ama tabii ki bilemeyiz ne olacak. Elvan, hadi senin puanına başlasın açık oylama.
Benim puanım üç.
Aa, çorba sıfır, ara yemek sıfır, ana yemek sıfır, T ne?
Neden üç verdiniz?
Tatlı. Ha, tatlı sıfır.
Tatlı, salata.
Sadece, sadece masanın kurulumuna mı üç verdiniz?
Kapatabilirsin.
Ee, yani sadece emeğine puan verdim. Özenmişsin, güzel ama Çok düşük.
Ama şimdi çorba için güzel şeyler söyledin sen sanki.
Hayır,
Siz çorbayı beğendiniz.
Çorbayı beğendiğinizi
e,
Beğendi.
söylediniz.
beğendiğimi söylemedim.
Edamamayı
Hayır.
Ben beğenmedim söylemesin ben.
beğendiniz.
Mantarı pişmemişti. O ekşi yoktu.
Hayır, mantarı ben benim alışık olmadığım bir mantar dedin.
Acı acısı güzeldi. Acısı güzeldi ama bir- söylediği gibi acılı ekşili bir çorba yoktu benim önümde.
Çok basitti. Yani hiçbir işlemi yok.
Altı puan bekliyordunuz.
Sadece bir ön işlemden geçmiş.
Sadece masa, masayı kurmak için üç puan veriyorsunuz. Siz ben sadece masayı kurduğum için üç puan vermişsiniz.
Yani ben de size fasulyeyi, patates bilmem neyi haşlayıp önünüze koysam hani büyük ihtimal siz bile bunu yemekten saymazdınız yani.
Edamamayı beğenerek yediniz. Hatta beğendiğinizi belirttiniz kaç kere.
Ben saymadım da hatta. Ayrıca üç vermemin bir nedeni daha var. Bence bu masada bugün adaletsiz bir yüksek oy gelecek birisinden. Onu da düşünerek aslında üçü o yüzden verdim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aa.
Kesinlikle adaletsiz, bir kişinin adaletsiz olup yüksek vereceğini düşünüyorum.
Onun için puanın düşük ama
Cansu Hanım'ın
Evet.
başkasının vereceği puanı düşünerek puan veremezsiniz ki.
Onu da e, yani zaten bir menü
Peki kimden düşünüyorsunuz?
benden.
yok yani, uğraş yok. E, yani şey olarak, yemek olarak diyorum.
Uğraş mı yok?
Hani böyle risk, uğraş gerektiriyor ama pirinci
Sushi uğraş gerektiren bir şeydir ama.
Uğraşmamış.
Peki.
hiç uğraşmamış.
Evet, bakalım Emrah'tan kaç puan gelecek Turgay'a? Evet Emrah'cığım, senin de puanını görelim lütfen.
Benim puanım üç.
Aa, ama hiç mi bir dört beş kapatabilirsin.
Masa düzenine ve kıyafetine.
Kıyafetine mi? O ne ya?
Zuhal Hanım benim yemek benim yemeklerim üstünde değişmiş, değişmişti beyefendi hani. Benim yemeklerim olduğu halde beyefendi bana beş puan vermişti.
Evet, şey olmayan şeyleri, olmayan şey.
Yemeklerim olmuştu ya. Ne olmamıştı?
Siz bilmediğiniz bir mutfağı olmamış diyorsunuz.
Size beş puan verdiği için değil mi üç veriyorsunuz?
Hayır hayır. Hani demişti eksikleri var demişti beyefendi.
Böyle yapmanız, yapamanız gerekiyor.
Eksikleri var.
Benim dün anlatmak istediğim buydu
U- Uzak Doğu mutfağını biliyor musunuz da?
Eksikleri var.
işte.
Eksikleri var beyefendinin de.
Uzak Doğu mutfağını biliyor musunuz gerçekten?
Ya yedim. Ama yediklerim o değildi. Önümüze gelenle yazan aynı değil. Turgay Bey o yüzden
En azından daha yüksek verebilirdin. Çok düşük ya.
Şey, peki kaç, e, çatalla mı yediniz de gittiğiniz yerde? Şey çöp e, tiki tutmayı bilmiyorsunuz.
çatalla yedim. Bilmiyorum. Çatalla yedim.
Biliyor, biliyorum diyorsunuz şey Uzak Doğu mutfağını.
Çatalla yedim. Çubuğu tutamıyorum ama yemekleri biliyorum. Çorbayı da biliyorum.
Delik, delik deşik ettiniz, ondan sonra dediniz böyle mi sunuyorsunuz?
Çorbayı biliyorum. Zaten çorba konuşulmasına bile gerek yok.
Hiçbir şey beğenmediniz yani masada.
Ben beğenmedim.
Bu benim zaten sadece masa için verilen puan, üç puan.
Yani zaten üçten başlamak durumundasınız.
Hiçbir şey yapmamış mıyım? Hiçbir şey mi beğenmediniz?
Hiçbir bir şey yani. Bir puan bile hak edecek bir şey yok mu ekstradan yani?
Ben göremedim yemeklerde onu.
Yani az verdiniz bence.
Aa, çok az oldu.
Şey, hatta çok verdiniz kendinize, vicdanınıza göre.
Üç de olmaz arkadaşlar.
Vicdandan bahsediyorsunuz ya bize baştan
İyi de bir şey söyleyeceğim.
Vicdandan bakın, siz gördünüz
belli.
Bir şey söyleyeceğim.
mü? Demek istediğim buydu işte benim.
Sen Elvan'a kaç puan vermiştin?
Ben iki puan vermiştim.
Şimdi onun menüsünde eksikler vardı.
Evet.
Öyle ya da böyle. Kolay bulursunuz. Sizin damak zevkinize hitap etmez. Yapamamıştır. Ama dört beş tane eksiği olan insanla her şeyini yetiştiren yarışmacıyı bir tutmamanız lazım. Ben hep söylüyorum, bu aradaki farkı bir görmemiz lazım. Yani en azından bir dört beş veremez miydin? Yani gene çorbası fena değildi, güzeldi. Bakma biraz ekşisi azdı. Ama yani şimdi kalkıyorsunuz beş eksiği olan yarışmacıya da menüsünü tamamlamış, masası tamam, masası da yoktu.
Evet.
Senden örnek veriyorum çünkü en yakın örnekti. Yani aynı puanı veremezsin ki, arada en azından bir puan fark yok mu ya Emrah? Yanlış yaptın. Aynı kefeye koydun ikisini. Evet bakalım aşçımız Cansu'dan kaç puan gelecek Turgay'a?
Evet Cansu'cum, senin de puanını görelim lütfen. Kaç?
Üç.
O yanındaki ne? Deniz anası. Ne?
Çok.
Yani
Alır mısın onu? Ya lütfen arkadaşlar ya, bu kadar da değil.
Yani.
Yakıştı mı şimdi sana?
yani midem çok bulanıyor şu an bile. Hastanelik olacağım gibi.
Allah Allah ya. Bu bilgiyi kendine saklasaydın Cansu.
Hı hı.
Ayıptır yani.
Hiç, hiçbir şey mi beğenemediniz?
Ama ayıp yapmayın arkadaşlar böyle ya.
Hiçbir şekilde beğenemedim.
E daha önce yememişsiniz, burada beğenmedim diyorsunuz.
Daha önce yemedim değil sushi, evet daha önce tattım.
Tatlarını biliyor musunuz ki bu mutfağın bana öyle...
Evet, evet yaptım. Kendim dünya mutfağında da çalıştım.
Ayrıca çizdiğiniz şey çok iğrenç bir şey.
Yani çünkü yemekler yemekler de gerçekten öyleydi.
Yemek masasındayız, siz bize deniz anası resmi çizmişsiniz.
Yemekler de gerçekten öyleydi.
Acaba siz ressam mı olsanız aşçılığı bırakıp da?
E, olabilir. İkinci meslek olarak seçebilirim evet ama hiç beğenmedim.
Cansu lütfen özür diler misin o yaptığın şeyden dolayı? Hiç hoş bulmadım ben bunu. Ya komik de değil yani.
Sonuçta...
Hı hı.
Daha komik bir gülen yüz, ağlayan yüz çizseydin olabilirdi ama yani şimdi o söylediğin şey olmadı lütfen ya.
Hı hı. Ağlayan yüzsün.
O kadar da değil yani, yapmayın.
Tamam, özür diliyorum sizden. Ama siz de bence yemekleriniz için bizden özür dilemelisiniz yani.
Ama, ama keşke yapmasaydınız. Sonuçta benim evime misafir olarak gelmişsiniz.
Evet.
Bu çok ayıp bir şey.
E, bir şey söyleyeyim mi? Evet evet diyorsunuz da siz de dünden beri
Ama arkadaşlar lütfen size
Benim size karşı bir saygısızlığım
karaktersiz deyip deyip duruyorsunuz.
tek bir şey söyleyeyim.
oldu mu?
Siz bana siz kendi şeyinizi bitirin de ben konuşmaya başlayacağım zaten.
Yani. Yani hiçbir şekilde ben beğenmedim.
Benden benden size karşı bir saygısızlık oldu mu?
Gerçekten. Hayır olmadı ama yani ben bu saygısızlık olarak kabul etmiyorum.
E sizin bana yaptığınız bu saygısızlık.
Gerçekten midem çok kötü, şu an bile çok kötü. Hiçbir şekilde damak zevkime hitap etmedi. Elinize emeğinize sağlık.
Abartıyorsunuz arkadaşlar, ne kadar yediniz ki yani,
Çok kötü.
Ha, o, o kadar...
tabii ki olmayan şeyler vardı ama yani evet. Ama şimdi o da olmadı yani, yapmayın siz de yani.
Yani servis elemanı tutuyorsunuz ayrıca servisler gecikti.
Bu benim tercihimdi. Yasak
Ama tercih ama
Ama yine de geç
olan bir şey yapmadım.
keşke
geldi. Servis
Siz
O doğru,
buna önem verdiğiniz
de düşünün, siz de
o bir şey
kadar
yapsaydınız.
diyemem. O doğru, evet, servis elemanın vardı ama yani
bu...
Servis geç geldi.
geç geldi. Bir de sen gittin mutfağa, onu ben de anlayamadım ama bu
Evet. Yani.
Benim salatam en son geldi.
yani ne bakın ne olursa olsun şu yaptığın şeyi yapmanı e, haklı çıkarmaz.
Hı hı.
O ayrı. Evet, son puan Aysel'in, bu haftanın son puanı geliyor Aysel'den Turgay'a.
Orada evet.
Evet Aysel'cim, senin de puanını görelim. Yüksek sesle de söyle verdiğin puanı.
Turgay Bey'e puanım beş.
Ha, çok yüksek bekliyordunuz.
Ee, Zuhal Hanım ben e, pazartesi günden beri adalet dedim.
Hı hı.
Adalet dedim. Şimdi de adalet diyorum. Turgay Bey'e on puan verseydim Emrah arkadaşımıza, Cansu arkadaşımıza büyük haksızlık olurdu.
Düşünüyor muydun ki on puan vermeyi?
Tabii ki şu menüde kesinlikle düşünmüyordum.
Aa.
Hayır. Eğer güzel bir menü çıkarırsa tabii ki neden olmasın. Eğer sevdiğim menüyse neden olmasın.
Hayır şimdi on puan nereden çıktı onu anlamadım.
Çünkü arkadaşımız ikisi de söyledi, yüksek puandan bekliyorsunuz.
Ha öyle mi verecek? on mu vereceğini düşünüyordunuz?
Evet evet onu bekliyorlardı.
Yok canım herhalde, daha neler.
Hayır.
Öyle bekliyorlardı.
Bir şey sorabilir miyim size?
Ben
Peki, konuşacak çok şey var aslında ama büyük finalde konuşalım. Ee, zira evet e, maalesef biraz puanlar düşük geldi.
demek ki düşük puan vermiyormuş.
Ama senin de mutlaka söylemek istediklerin vardır diye düşünüyorum. Evet efendim, haftanın büyük finali için hazırız.